Hazır yeni ajan gelmişken, yeni kısım gelmişken ve ilerleyen zamanlarda yeni haritanın da geleceği konuşulurken Valorant'ın biraz içeriklerinden çok ya da koleksiyonlarından çok bir eski problemlerine ya da çözmesi gereken problemleri biraz değinelim istiyorum. Radyanit puanları, evet. Belki de listenin başında kendisine yer alabilecek bir problem olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bu bilgileri vermeden önce kendim hakkında biraz bilgi vermek istiyorum ve yaşadığım sorunla alakalı bilgi vermek istiyorum. Ben şimdi Valorant'ın çıktığı ilk günden beri oynuyorum. Valorant'ın çıktığı ilk günden beri bakın bütün savaş biletlerini aldım. Bu zamana kadar gelmiş ve görebileceğiniz bütün bedava etkinlik pass'leri bitirdim. Ve bunu neden söylüyorum biliyor musunuz? Ekstra Radyanit puanı verdiği için ve ben son 1,5 yıldır kaplama aldıktan sonra renk paketini açamamaya başladım. Ya da kaplamayı sırf Radyanit puanım olmadığı için alamadım ya da almadım. Şimdi yakın zamanda iki tane daha kaplama aldım bu konuyla alakalı. Çünkü güzel yapıyorlar, beğeniyorum ya da beklediğim koleksiyonların 2.0'ları geliyor. Ama açamıyorum çünkü Radyanit puanım yok. Şimdi Radyanit puanını almak için ya para vereceksiniz ya da savaş biletini satın almanız gerekiyor. Savaş biletinin de kötü olduğunu sizlere söylemek istiyorum. Ya abi kartlar iyi, ya abi spreyler iyi, ya işte bıçak iyi falan filan demeyin lütfen. Çünkü Radyanit puanına bel bağlayıp savaş biletini onun üzerine kurdukları için diğerlerinin iyi olmadığını görüyoruz. Yani 4 tane 5 tane ana tema var. Bunlardan karttır, spreydir. Her savaş bileti içerisinde sadece bunlardan bir tanesinin ve son zamanlarda 1,5 yıldır özellikle kartların ve spreylerin sadece iyi olduğunu görüyoruz. Özellikle kaplama kalitesi ve bıçak kalitesi son zamanlarda yerlerde. Yani nerede? Önceden mesela altın afet gibi hançerler geliyordu. Şu an nerede onlar? Dümdüz ekmek bıçağı animasyonlu bıçaklar getiriyor Valorant. Ve bunun nedeni de Radyanit puanı olduğunu söylememiz gerekiyor. Çünkü nasıl olsa Radyanit puanında satın aldığınız kaplamaları açmak için de savaş biletini kötü olsa da satın almak zorundasınız. Çünkü 4008 Valorant puanı verip 80 Radyanit puanı almak hiçbirimizin işine gelmez. Ve bundan dolayı bir zorlama olduğu için de Valorant da bunun farkında zaten. Özellikle böyle yapıyor. Ne savaş biletini yapıyor ne de Radyanit puanlarının sistemini değiştiriyor. Ya ben kaplama aldım yakın zamanda dediğim gibi iki tane ve renk paketlerinin bir tanesini bile açamadım. Hala da açamayacağım. Savaş biletinin sonuna geldim ben. Ekstra alabileceğim puan benim 40 Radyanit puanı. Ve 40 Radyanit puanı ne açabilirim ben? Bıçaklarımda renk paketlerini açamıyorum. İçeriklerimin güncellemesini yapamıyorum. 2 sene önce aldığım kaplamalara bakıyorum. O zaman açmışım, şu an açamıyorum. Bu sistem değişmesi gerekiyor. Lütfen siz de ayak olmayın ve tepkinizi ortaya koyun. Çünkü biz bir şey demediğimiz zaman da savaş bileti bu kadar kötü görüyor. Hepsi birbirine bağlı aslında arkadaşlar. Bir düşündüğünüz zaman göreceksiniz Valorant'ın bazı sistemleri cidden özellikle kötü yapılmış durumda.